Herkese merhaba. Bu videoda bir kısmı hala devam etmekte olan ikinci Yeditepe Bienali ve Bienal mekanlarını gezeceğiz. Bienal bu sene dört farklı mekanda yer alıyor. Gezerken bunların da bilgisini vereceğim. İlk olarak içlerinden en son açılanla başlayalım. Yani Yedikule Hisarı'nda sergilenmekte olanlarla. Nasıl ulaşabiliriz derseniz elbette farklı birçok yolu var ama Marmaray Kazlıçeşme durağında indikten sonra yürüyerek ulaşabilirsiniz. Yardımcı olması açısından bu kısmı da video olarak ekledim zaten. Gelelim Biennale. Biennale'in bu seneki ana teması çerçeve içi, çerçeve dışı. Bu kapsamda hazırlanan eserler söylemiş olduğum gibi dört farklı mekanda farklı tarihlerde sergilenmeye başladı. Eserler en son olarak Yedikule Hisarı'nda, yani burada on Şubat'ta sergilenmek için açıldı ve yedi Mart'a kadar da devam ediyor. Her bir mekanın girişinde ad, soyad ve telefon kaydı yaptırmak gerekiyor. Bu yapıda gezerken rehber eşliğinde gezmek zorunlu. Zaten böylesi daha keyifli ve daha bilgilendirici oluyor. İçeride hala restorasyon çalışmaları devam ediyor. Hadi biraz gezmeye başlayalım. Rehber eşliğinde gezerken sıralama daha farklı ama ben burada ilk Zindan Kulesi'nde sergilenmekte olan yükseliş enstalasyonu ile başlıyorum. Zindan Kulesi şehre gelen bürokratik olarak öneme sahip kişilerin bildiklerini, sırları öğrenmek için kullanılan kuleymiş. Kulenin duvarlarında bulunan göz göz yerlerde kaldıkları da söylenmekte. Ayrıca burada bir kuyu var ve bu kuyunun içi yılanlarla doluymuş. Bilgileri alabilmek için yukarıdan bir iple bu kişiler kuyunun üst kısmında oturtulurmuş. Bu bilgilerden sonra enstalasyona geçersek, burada da Hazreti Yusuf'un kuyudaki zamanlarına gönderme yapılmış ve Kufi tarzıyla Yusuf suresinden ayetler yazılmış. Şimdi başka bir eserin bulunduğu yere gidelim. Bunun için Hazine Kulesi'ne gidiyoruz. Osmanlı'nın devlet hazinesi ve ganimetleri üç yüz yıl boyunca bu hisarda saklanmış.
Bu kulede ise Çerve isimli enstalasyon bulunmakta. Bienalin temasıyla da ilişkili olacak şekilde sanatçı, çerçeve mi eser için, eser mi çerçeve için sorusundan yola çıkarak geleneksel sanatlarda uzun yıllar sergileme unsuru olarak kullanılan çerçeve kavramını sorgulamaktaymış. Ayrıca kullanılan malzemelerden dolayı kulelerin içleri dışarıdan daha serin. Aralarda Yedikule Hisarı ile ilgili bilgiler de vermek istiyorum. Yedikule Hisarı İstanbul'u güneybatıdan çevreleyen kara surları ve kuleler topluluğu. Yapının adı zindan olarak anılsa da yapılış amacı şehre gelen yabancı kralları ve elçileri görkemli bir biçimde karşılamakmış. Milattan sonra dört yüz on üç otuz dokuz yılları arasında Kral ikinci Theodosius döneminde yapımı tamamlanan bu ihtişamlı yapının bugünkü halini alması ise İstanbul'un fethinden sonra olmuş. Zaten malzeme farklarından da bunu anlayabiliyorsunuz. Şimdi ise Genç Osman Kulesi'ndeyiz. Alt katı yüzyıllarca hiç restorasyon görmemiş. Ahşap yapıdan oluşuyor ve çökme tehlikesi olduğu için çok küçük bir alanda duruyorsunuz. Bu alanda isyancıların boğazı kesilerek kanlı kuyu denilen gördüğünüz kuyudan aşağı atılırmış. Bienal kapsamında burada sergilenen eserin adı ise Rahim. Bu eserle birlikte dünya ve ahiret arasındaki bağa gönderme yapılmış. Şimdi yukarı üst katlara çıkıyoruz. Az sonra göreceğiniz açıklık Genç Osman'ın ölmeden önce gördüğü son manzara. Biraz ilerlediğimizde isyancılar tarafından Genç Osman'ın boğularak öldürüldüğü odaya geliyoruz. Buradaki enstalasyon bir dar ağacı gibi ve Bienal bitimine kadar, yani yedi Mart'a kadar burada Genç Osman'ın ruhuna aralıksız olarak Yasin okunuyor. Hisar'la ilgili bilgilere devam edelim. Bu arada Hisar'ın tamamını daha detaylı bilgilerle gezmek için Hisar turu alarak rehber eşliğinde gezebilirsiniz.
Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz yetmişte farklı yüksekliklerde üç kule yaptırmış. Öteki kulelere ve surlara bağlatmış. Bu sayede kulelerin sayısı yediye çıkmış ve yapı bugünkü hisar görünümünü almış. Yukarıdan bakıldığında beş köşeli bir yıldızı andıran Yedikule hisarı bin bir çeşit hatırayı içinde saklamakta. Tarih boyunca farklı zamanlarda kuleler, misafirhane, gözlem kulesi, sanat evi, hayvanat bahçesi ve hapishane gibi farklı fonksiyonlarda kullanılmış. Bu kısım Bienal kapsamında değil, burada bulunanlar sürekli eserler. Sırayla Ya Şafi, Hak, Hiç ve Allahu Ekber, e, kelimeleri üç boyutlu olarak yazılmış, burada sergileniyor. Bir sonraki eser Top Kulesi'nde. Sanatçı eserle ilişkili olacak şekilde bu dar kapıdan geçilmesini istemiş. Buradaki eserin adı Seyri Sülük. Sülük bir yola, bir mesleğe girmek demekmiş. Özel manada seyri sülük ise tasavvuf yolculuğu veya manevi yolculuk anlamına gelmekteymiş. Ve ilk mekandaki turumuz bitti. Kesinlikle gidin derim yedi Mart'a kadar. Zaten benim burada size göstermediğim ya da anlatmadığım şeyler de var. Kendiniz de deneyimleyin derim. Şimdi ikinci mekana geçiş yapıyorum. Yani Fatih Cam Küp Galeri'ye. Burası Bienal'in en teknolojik mekanıydı. M bir metrosunda Emniyet Fatih durağında inerek kolayca ulaşabilirsiniz. Cam Küp Galeri Fatih Belediyesi Kütüphanesi içerisinde yer alıyor. Yine çerçeve içi çerçeve dışı konseptiyle geleneksel sanatlarda kullanılan motiflerin olduğu bu kitap sayfası çevrildiğinde, e, sayfadaki motifler duvarlara yansıyor. Var olan çerçeve ise ayna görevinde. Hem kendinizi görebiliyorsunuz hem de yansımalarınız arkadaki çerçevelerde gözüküyor. Bu alanda tamamen kullanıcı deneyimi ön planda. Kesinlikle deneyimleyin. Arka tarafta ise V R alanı var. Diğer iki Bienal mekanı olan Nuruosmaniye Mahzen ve Süleymaniye Darüzziyafe ve buralarda olan eserleri V R gözlüğüyle deneyimleyebilirsiniz. Bu şu anlamda çok iyi. Süleymaniye'deki sergi şu anda açık değil ama bu alanda V R gözlüğüyle deneyimlemek hala mümkün. Gezimize Vefa Bozası molası.
Az önce bahsettim, Süleymaniye Darüzziyafe'deki sergi bitti. V R olarak Cam Küp Galeri'de deneyimleyebilirsiniz ama açıkken gitme fırsatı bulmuştum. Şimdi orayı gezelim. Sürenin erken bitmesinde buradaki restorasyon çalışmalarının devam ediyor olması etkin. Yapı Süleymaniye Camii'nin yanında kuru fasulyecilerin önünden ilerlediğinizde direkt ulaşıyorsunuz. İki farklı alanda sergiler mevcut. İlkinden başlayalım. Bu alanda daha çok tezhip, hat, ebru, minyatür gibi geleneksel sanatlarımızın uygulandığı eserler mevcut. Alan son derece karanlık. Girişte kayıt yaptırırken fener alarak ya da telefonlarınızın flaşlarıyla gezebilirsiniz. Zaten öteki türlü eserlerin hiçbirini yakından inceleyemezsiniz. Süleymaniye Külliyesi bin beş yüz elli elli yedi tarihleri arasında Kanuni Sultan Süleyman tarafından inşa ettirilen yapılar topluluğu. İmaret de bu yapılardan biri. İmaretin anlamına bakacak olursak, büyük külliyelerin içindeki medreselerin öğretmen ve öğrencilerine, hastanelerin doktor ve hastalarına, misafirhanede kalanlara, cami görevlilerine ve çevredeki düşkün ve yoksullara ücretsiz yemek dağıtılan sosyal kurumlar. Süleymaniye İmarethanesi'nde her gün sabah akşam bin kişiye ücretsiz yemek verilirmiş. Yemeğin verildiği mutfak penceresi yemeği dağıtan kişinin yemeği verdiği kişiyi göremeyeceği bir şekilde yapılmış. Burada amaç yemeğin ünvanı ve sosyal konumu ne olursa olsun herkese ayrım yapılmadan eşit ölçekte dağıtılmasıymış. bin dokuz yüz on dört seksen üç yılları arasında Türk İslam Eserleri Müzesi'ne ev sahipliği yapan imaret, zaman içinde restoran, konferans alanı gibi sosyal amaçlarla kullanılmış. Şimdi imaretin, e, sergi için açılan diğer kısmına geçiyoruz. Burada da yine geleneksel sanatlarımızla yapılan eserler sergilenmekte. Ayrıca gördüğünüz gibi restorasyondan dolayı kapalı kısımlar var. Zaten bu yüzden de buradaki sergi şu an açık değil.
Bienal kapsamında avludaki enstalasyondan bahsetmek istiyorum. Buradaki iki cam levhadan birinde Yasin suresinin ilk üç sayfası, diğerinde ise son üç sayfası var. Yasin suresinin şifa özelliğine değinilerek yapılmış ve elektrik akımı yardımıyla diğer bir levhayla kişiyle bağlantı kuruluyor. Ayrıca avlusu çok güzel. Bana biraz da Hatay'daki evleri anımsattı. Çünkü Hatay avlularında hep bir turunçgil ağacı oluyor ve burada da harika bir ağaç var. Ve sıra geldi son Bienal mekanına, yani Nuruosmaniye Camii Mahzeni'ne. Buraya da pek çok yerden ulaşabileceğiniz gibi Çemberlitaş tramvay durağından oldukça yakın mesafede. Biraz dükkanların arasında saklı kalmış girişi. Videodan takip edebilirsiniz. Burası en karanlık yerlerden biriydi. Bu sebeple flaş yardımıyla gezebiliyorsunuz. Cami ile avlunun teşkil ettiği terasın altında bulunan ve belki de çarşı olarak düşünülmüş olan mahzen, birinci Yeditepe Bienali'ne kadar hiç kullanılmamış. Şimdi de ikinci Yeditepe Bienali için yeniden açılmış. Burayı da yedi Mart'a kadar ziyaret edebilirsiniz.
Yine geleneksel sanatlar kullanılarak yapılmış olan eserler yapıyla da bütünleşince harika fotoğraf kareleri ortaya çıkıyor. Hem eserler için hem de yapı için görülmeye değer diyebiliriz. Evet, bu videoda ikinci Yeditepe Bienali kapsamındaki yapıları gezdik ve eserleri inceledik. Oldukça hızlı bir tur gibi oldu bu video. Vakti olanlar kendi deneyimlese daha hoş olur. Olmayanlar için de ben elimden geleni yaptım zaten. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu arada beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Mutlu günler.